Lirası olağanüstü değer kaybediyor. Fakat çözüm üretecek organ yok Türkiye'de. Normalde Merkez Bankası'nın fiyat istikrarıyla uğraşması gerekirken Merkez Bankası işlevini bırakmış. Türk lirasının değer kaybetmesi, dövizin yükselmesine seyirci olarak bakan bir kurum. Bu pozisyonda. Fiyat istikrarı konusunda yetkilendirilen, yasal olarak yetkilendirilen bir kurum nasıl olur da sadece seyirci pozisyonda kalır? Müdahale edemiyor. Müdahale araçları yok. Rezervi yok. 128 milyar doları buharlaştırdılar. Nereye gittiği hala belli değil. Net rezervi eksi 35 milyar dolar, müdahale edilemiyor. Bütün bunlara karşın bizim bir sorumluluğumuz var. Bu gidişe sessiz kalmak doğru değil. Seyirci kalmak doğru değil. Çözüm üretsinler diyoruz. Ekonominin gidişi konusunda bir şeyler söylesinler diyoruz. Türk lirasının erimesini nasıl durduracaklar bu konuda? Birisi çıkıp bir açıklama yapsın diyoruz. Karşımızda bir duvar var. Açıklama yok. Bizler de sorumluluk hisseden, bu ülkenin gidişi konusunda, gidişatı konusunda sorumluluk hisseden genel başkanlar olarak bir araya geldik. Sonunda bütün fatura sokaktaki vatandaşa çıkıyor. Saraydakilerin keyfi yerinde. Türk lirası eriyor. Döviz yükselince sadece seyirci kalıyorlar. Gidişat konusunda ya nasıl çözeceksiniz? Bu gidişatı nasıl düzelteceksiniz diye sorduğumuzda karşımızda bir duvar var. Garip bir yapıyla karşı karşıyayız. Ve tabii Türk lirası eridikçe Türkiye ekonomik standartların tamamen altında yoksul bir ülke görünümüne kavuşmuş oluyor. Daha doğrusu o görünüme sahip olan bir ülke çıkıyor karşımıza. Her şeyi ucuzlamış, fabrikaları ucuzlamış, kurumları ucuzlamış. Çok daha düşük bir dolarla tamamının satın alınabileceği yönündeki bir algı ortaya çıkmış. Efendim ihracat yapacağız. İhracattan sonra Merkez Bankası'nın efendim rezervi artacak. Cari fazla vereceğiz, ekonomiyi düzelteceğiz. Tamamen akıl dışı.
Tamamen akıl dışı, bilgi dışı, bilim dışı. Böyle zırvalıklarla, saçmalıklarla bir ekonomi yönetilemez. Yine kendilerine çağrı yapıyoruz. Yönetemediğinizi biliyoruz. Yönetemiyorsunuz. Merkez Bankası'nın ya müdürü ol çık açıklama yap ya da Merkez Bankası'nı eğer müdahale etmeyi ben doğru bulmuyorum diyorsan müdahale etme. Koskoca bir kurum sadece Türkiye'de de dünyada itibarsızlaştırıldı. Kendisine açık ve net çağrıda bulunuyorum. Yönetemiyorsun. Milletin sırtına daha fazla yük yükleme. Bu kadar yükü bu millet çekemez. Bir an önce Türkiye'nin seçime gitmesi gerekiyor. Yazıktır, günahtır. Toplumun hangi kesimine sorarsanız sorun. İster esnafa, ister çiftçiye, ister emekliye, ister işçiye, ister memura, ister apartman görevlisine. Kime sorarsanız sorun. Her yerden bir feryat çıkıyor. Gecikilen her gün maliyeti artıyor, topluma maliyetini artırıyor. Bir zam yağmurudur geliyor. Ülkemizi seven, ülkemizin insanını seven, sorunların kısa sürede çözülmesi için çaba harcamayı kendisine görev edinen bir siyasal anlayışla açık ve net çağrımızı yapıyoruz. Ülkeyi yönetemiyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Daha fazla savurmayın. Bir an önce seçime gidin. Yeni bir hükümet gelsin, doğru dürüst bu ülkeyi yönetelim. Doğru dürüst bu ülke yönetilsin. Bunun yapılması lazım. Bu nedenle Sayın Genel Başkanımızla ve arkadaşlarıyla görüştük. İYİ Parti'nin de iyi bir ekonomi kurmayı var. Bizim de iyi bir ekonomi kurmayımız var. Dolayısıyla gidişattan duyduğumuz endişeleri karşılıklı paylaştık. Bu nedenle Sayın Genel Başkanı ve arkadaşlarını ziyaret ettim. Hepinize teşekkür ederim değerli arkadaşlarım.
Evet, ben de Sayın Genel Başkanımız ve arkadaşlarının bizi partimize olan ziyaretlerinden çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Türkiye'de tencerenin kaynayamadığı, işsiz gençlerin iş bulamadığı ve umudunun da kalmadığı, üniversite mezunu çocuklarımızın garsonluk yapmak üzere Kanada'ya, Avustralya'ya, Yeni Zelanda'ya gitmek için yol aradıkları, yol bulmaya çalıştıkları, tencere kaynatamayan kadınların dertlerini benim kulağıma anlattıkları ve 23 aydır ilçe ilçe esnaf esnaf, esnaf il il yaptığım gezilerde gittikçe ağırlaşan bu ekonomik tabloyu bizzati yerinde görmüş bir şahıs olarak şu an itibariyle Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik şartların tahminimizden öte vatandaşlarımızı etkilediğini ve bu şahsım devletinin, bu partili cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ülkemizi uçuracak, aşıracak, kaçıracak söylemlerinin dışında tam tersine yere çaktığı ve büyük bir ekonomik problemle, yani fakirlik, yoksulluk anlamında büyük bir problemle karşı karşıya olduğumuzu, ekonomisi iyi olmayan devletlerin bağımsızlığının da kuvvetli olmayacağını bilen, olmadığını bilen insanlar olarak biz vatandaşlarımıza bir çare gösterebilir miyiz? Bir araya gelip ekonomi kurmaylarımızın bir araya gelip doların şu anda gelirken sordum 10.50 olduğu, hani dolarla maaş almıyorum bana ne diyebilen 5 ve 10 maaşlı saray danışmanlarına söyleyecek sözümüz yok. Ama bu hem ihracatımızı hem ithalatımızı hem çiftçimizi hem besicimizi hem sanayicimizi hem esnafımızı, herkesi, üreten herkesi, üretmeye çalışan herkesi etkilediğini, etkileyeceğini ve elektrik faturalarından zaten bizar olan hem işletmelerimizin hem esnafımızın hem evlerin bu kışı nasıl geçireceğini, ısınma probleminin Türkiye'de çok ciddi bir biçimde karşımızda durduğunu, İstanbul merkezli Türkiye genelinde yaptığımız, İYİ Parti olarak yaptığımız yoksulluk araştırmasında yoksulluğun öyle böyle değil, çocuklarımızı bodurluğa ittiğini, küçük çocuklarımızda protein eksikliğinin getirdiği bodurluğun ortaya çıktığını ve buna karşılık ekonomi kitabı yazıp onunla övünen ve devleti kendinin gören bir hükümet sistemiyle bir kişinin kararına, hislerine, duygularına, bilgisine, görgüsüne bağlı bir hükümet sisteminin Türkiye'ye getirdiği nokta ortada. Dolayısıyla öncelikle vatandaşlarımızın, milletimizin derdine çözümleri üretip, zaten her iki parti de bunu yapıyor ama bir araya gelip acil çözüm reçetelerini ortaya koyup Kamuoyuyla paylaşıp bizim çözüm önerilerimiz biliyorsunuz miri mal, kamu malı alıp keşke kullansalar, keşke hayata geçirseler ama bu konuda bir çalışma yapma, bir araya gelme, ekonomi kurmaylarımızın bir araya gelmesine karar verdik. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu teklifini çok sevinçle karşıladığımı ifade etmek isterim. Millet İttifakı'nın bugün itibariyle iki bileşeni olarak diğer siyasi partilerimizin de katılım göstermeleri halinde daha büyüyerek bu sistemi götürmemiz mümkün. Ama bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi İYİ Parti'nin ekonomi kurmayları bir araya gelip çalışacaklar. Sayın Genel Başkanımızın acil seçim, hemen seçim çağrısına katılıyorum. Çünkü seçimden başka yapacak çare yok. Geçen sene bu zaman, geçen sene Kurban Bayramı'ydı sanıyorum. Bir ağır krizle karşı karşıya kaldığımız, dış politikada karşı karşıya kaldığımız bir dönemde Sayın Erdoğan'a memleket masasını topla demiştim. Yani ister tek tek, ister bütün genel başkanları bir araya, muhalefet muvafık bir araya toplayın, görüşlerimizi alın ve devlet olarak ortak bir tutum alalım. Türkiye devleti adına ortak bir tutum alalım dış politika açısından demiştim. Aslında bugün bu çağrıyı yapmam lazım ama o günden ağzım yandığı için yani bir inanılmaz hakarete uğradım o dönemde ben. Dolayısıyla artık yolun sonu görünmüştür. Daha fazla yıkıma, daha fazla yoksulluğa, daha fazla yoksunluğa. Bugün bir hocamızın, eğitim konusunda uzman bir arkadaşımızın Eğitim Politikaları Başkanlığı'na gönderdiği Sayın Şenol Sunat hanımefendi'ne bana verdiği bir raporu okudum. Yoksulluğun yanında yoksunluk. Yani bunun ekonomik değeri var, ekonomistler söylüyor. Gıda bulamamaya doğru giden, ihtiyaçları giderememeye, paran olsa dahi giderememeye doğru giden bir durum yoksunluk. Ama eğitimdeki yoksulluğa bağlı yoksunluk, eğitime erişememe konusunda çok ağır bir problemle karşı karşıyayız. Bir yıl sonra hepimizin görüp eyvah diyeceğimiz bir konu bu. Bütün bunların ortadan kalkmasının yolu seçimin yapılması, hür ve bağımsız bir biçimde Tarafsız bir biçimde seçimlerin yapılıp milletimizin kimi tercih etmesinin, kimi tercih ediyorsa ona saygı duymanın yolunu açıp seçimlerin yapılması lazım. Ben de Sayın Kılıçdaroğlu'na katılıyorum. Ziyaretleri için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Efendim sorumuz olabilir mi?
Ekonomiyle ilgili.
Tamam. Cumhurbaşkanı'nın bugün açıklamaları oldu faizle ilgili. Bir sebep değil sonuçtur. Lütfi Elvan'ın da bu anlamda aslında bunun tersinde açıklamaları da olmuştu. Yarın da Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Bağımsız, tarafsız bir karar olabilecek mi? Bu kararla ilişkili öngörüleriniz nelerdir?
Merkez Bankası Müdürü Sayın Erdoğan konuşmuş. Sizin az önce söylediğiniz cümleyi kurarak artık durması lazım. Ya bu millete acıyın bari ya. Bu millete acıyın. Kitabını yazdım diyor bu işin. Sen bırak kitabı kardeşim ya. Milletin defterini dürdün sen. Milletin defterini dürdün. Biz buraya niye geldik? Niye konuşuyoruz iki genel başkan olarak? Ülke daha büyük acılar çekmesin. Daha büyük felaketler yaşamayalım. Bakın kış geliyor. Yol yöntem öneriyoruz. Şunları, şunları, şunları yapın. Hala Merkez Bankası'na müdahale ediyor. Ay, al kardeşim onu. Doğrudan doğruya Merkez Bankası'nı kendine bağla. Merkez Bankası'nın itibarını sıfırladılar. Türkiye'nin de itibarını sıfırladılar. Türk lirası milli itibarımız değil miydi? Bakın bankalara. Bankalardaki mevduatın yarısından fazlası yabancı döviz. Hani bunlar milliydi? Hani bunlar yerliydi? Doları olan kazanıyor. Türk lirasına sahip olan da kaybediyor. Dolayısıyla bunların artık bu ülkeyi yönetme kapasiteleri yok, bilgileri yok, birikimleri yok. Bir an önce İzzet-ü ikbal ile babı hükümetten çekilsinler. Yönetemiyoruz desinler. Bu millete daha fazla acı çektirmesinler. Yazıktır, günahtır ya.
Şimdi Sayın Erdoğan'ın yaptığı konuşmayı izlemedim, izleyemedim ama arkadaşlar birazını söylediler. Gördüğüm şey şu, yani Merkez Bankası Başkanı yazlık ve kışlık olarak değiştiği için ömrünü doldurmuş gibi görünüyor. Belki Sayın Elvan'ı yani umarım istiskal etmeden görevinden kenara koyar. Çünkü o yapının içinde dürüst bildiğimiz bir insandır Sayın Maliye Bakanı.
Bütün kurumları insanların şahsında yerle bir eden bir partili cumhurbaşkanımız var. Bütün mesele bu. Eğer ilkeler bu şekilde bir şahsa bağlıysa, ilkelerin dışında, hukukun dışında ben ne dersem o olur kardeşim diyen bir mantık var ise Sayın Erdoğan'ın bu konuşmalarının hiçbirini yadırgamak mümkün değil. Kendisi biliyorsunuz Nobel'e aday gösterilecek faiz sebep, enflasyon sonuçtur tezi üzerinden. Kitabıyla beraber de Bir Ülke Nasıl Batırılır kitabıyla da umuyorum o da Nobel'e aday gösterilir. Türkiye maalesef parası pul olmuş, dış dünyada itibarı gitmiş, yerle bir diyemiyorum içim acıdığı için itibarı zedelenmiş ve yolsuzlukta marka olmuş bir ülke haline getirilmiştir. Dolayısıyla yani söylediklerinin bu çerçeveden okunduğu zaman hiç şaşırtıcı bir tarafı yok.
Efendim konuşmanızda sistem eleştirileri oldu ama bir de bir tartışma var. 50+1 tartışması. Bununla ilgili de görüşlerinizi alsak.
Vallahi hangi oranı getirirlerse getirsinler. Bu millet bunlardan bıktı. 50 artı 1, 20 artı 1, 10 artı 1 bilmem neyi getiriyorlarsa getirsinler. Bunlar artık gidici. Görüyorlar. Gideceklerini görüyorlar. Ülkeyi yönetemediklerini herkes biliyor. Saygınlıkları kalmadı, itibarları kalmadı. Milletin arasına çıkamıyorlar. Üzüldüğüm nokta şu, seçimle gelen AK Parti milletvekilleri vatandaşın arasına giremiyor. Şu açıklamayı yapıyorlar. Efendim tedbirli kıyafet ile gezeceklermiş. Ya hangi çağda yaşıyoruz Allah aşkına? Vatandaşın derdini dinlemek için tedbirli kıyafetle mi gidip gezeceksin? Gir bakalım vatandaşın derdini bir dinle bakalım. Öfkesini bir gör bakalım. Nedir bu vatandaşın durumu? Yönetemiyorlar. Biz ona iyilik yapıyoruz aslında. Seçim yap bir an önce diyerek aslında ona iyilik yapıyoruz. Çünkü geçen her günün maliyeti onun içinde, toplum içinde giderek ağırlaşıyor. Yazıktır, günahtır bu memlekete.
Şimdi tabii bu sorunun muhatabını şahsımı kabul etmiyorum. Onun muhatapları başka bu sorunun. Fakat bütün bunların arka planında sadece şu örnekle seçilemeyeceklerini gören bir siyasi iktidarın, yani hangi yolu açıp hangi yolla kendime bir tekrar seçim kazandırabilirim endişesi var. Bu çok büyük bir endişe. Anahtar kelime endişe. Sadece şunu söyleyeyim. Yer Kaman.
Gündüz pazarı var. Bir profesör arkadaşım iş yapmak üzere, yani bir sosyal sorumluluk projesi için çalışmaya gitti. Ses kaydı var. Bir taksiye bindi. O takside şoföre bir şeyler sordu. Şoförün cevabı, hocam, kendisinin de hoca olduğunu söyledi. Hocam, sabahtan, bugün Kaman'ın pazarı, sabahtan şu saate kadar kazandığım para 50 lira. 50 lira. Bunun 30 lirasını 30 yaşında ve işsiz oğluma vereceğim. 20 lirasıyla ben geçineceğim. Hocam, 5 maaşlılar, 10 maaşlılar. Zehir zıkkım olsun hocam. Tokat bir gene veliler grubu. Torunu getirmiş bir hanımefendi. Başı örtülü. Diyor ki, söyleyin onlara, söyleyin. 2000 liralık başına eşarp bağlayanlara söyleyin. Başında tülbent var. Oyalı tülbent var. 2000 liralık eşarp örtenlere söyleyin. Benim emekli maaşım 1500 lira. Ben nasıl geçineyim? İnşallah aracılığınızla şahsım devletinin şahsı bunları duyar. Çok teşekkür ederim.